Maşallah. Kefala bak. Kefala gel. Kefala. Ay yavrum. Oh. Seni de açsam internete olur mu? Göstersem yüzün olur mu?
Hiç sıkıntı yok.
Ay maşallah subhanallah. Abimizin kefali rastgele. Eyvallah abi. Teşekkür ettik. Arkadaşlar görüyorsunuz. YouTube kanalımıza abone olup destek olun arkadaşlar. Biliyorsunuz bir YouTube kanalımız var. Buradan herkese seviyoruz arkadaşlar. Yine güzel bir pazar gününden İsmail Tırık YouTube kanalında böyle denizdeyiz arkadaşlar.
Selamun aleyküm. Aleykümselam. Lan yavrum.
Onun için uzun videolar bölümümüzde
Lan neredesin sen? Sokma boyun ya.
Böyle abi iki
Sokma boyun geldi ya.
videolarımızı izleyip destek olun arkadaşlar.
Bu iki bir Lan biralarını aldı geldi ya.
Bu bir iki bir emekçi.
Kanki aynen. Emanetlerini aldı geldi arkadaş.
Lan bu sokma boyun yanımda ya.
Aynen. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar.
Anda sokma boyu.
Biliyorsunuz bir YouTube kanalımız var.
Oğlum şarjım yok.
Uzun videolar bölümümüzden izleyip destek olun arkadaşlar. Şöyle Samsun'umuzun güzel gününden, güneşli pazar günümüzden herkese selamun aleyküm diyorum. Uzun videolarımızı izleyip bizlere destek olun arkadaşlar. Biliyorsun bir YouTube kanalımız var. Ben İsmail Tırık. Hızlı bir şekilde büyüyen bir kanalız. Onun için arkadaşlar bizlere destek verin. Hızlı bir şekilde ilerleyen, büyüyen, Avrupa uluslararası yayın yapan bir kanalız. Sizlerden tek ricamız uzun videolarımızı izleme desteği verin arkadaşlar. Bizler de böyle güzel videolarla karşınıza gelmeye çalışalım.
Valla bir fişeğe 200 ya.
Uzun videolarda bizleri destekleyin arkadaşlar. Samsun'umun güzel memleketi şu an piyazanın karşı aradayız arkadaşlar. Onun için İsmail Tırık YouTube kanalı bir ayrıcalıktır. Her akşam 18-10 yayını yapıyoruz arkadaşlar. Canlı yayınlarımızda da sizleri beklerim. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Profesyonel videolara döneceğiz. Canlı yayında değişik algoritmalarla karşınıza gelmeye çalışacağız. Eğlenceli vakitler geçireceğiz arkadaşlar. Samsun'umuzdan tüm Avrupa'ya ve Türkiye'mize selamlar olsun diyorum arkadaşlar. İsmail Tırık YouTube kanalı bir ayrıcalık biliyorsunuz.
Hep böyle yapıyorsun ha.
Sağ olun, var olun arkadaşlar. Destekliyorsunuz. Daha da büyük, daha da büyük, daha da büyük aboneler ve milyon abone hedefimiz.
Ya sigara.
Büyük milyon izlenme, belki milyar abone, milyon milyar izlenme arkadaşlar. Onun için destekleyen arkadaşlar. Samsun'umuz böyle işte arkadaşlar, görülmüş olduğu gibi geldiler sağ olsunlar bugün. Bugün piknik yapıyoruz arkadaşlar. Orada güzel de böyle kefaller tutuluyor. Yani arkadaşlar insanlar burada balık da tutuyorlar. Öyle güzel güneşli bir günümüzden, Samsun'umuzun güzel güneşli bir gününden yayın yapıyoruz. Kedimiz var. Geçen bisikletli şeylerimiz var. Arkadaşlar var orada. Haliyle pikniğe gelen insanlarımız var. Kedi de harika arkadaşlar. Benim sevdiğim göz renkleri çok güzel maşallah. Çok güzel gözleri var arkadaşlar. Böyle aileleriyle ilerleyenler var. Gezi yolunda, yürüyüş yolunda yürüyenler var arkadaşlar.
İzleyin.
Nerede lan tuttuğu balıklar?
İzleyin. İzleyin. Bizleri de destekleyin. Orada tutuyor.
Bak tuttuğu balıklar nerede?
Bilmiyorum ki, sorsana. Bak çukur var diyor, çukur. Çukuru izle. Çukuru takip et. Evet. Arkadaşlar unutmayın. Aa şurada, aa şurada.
Yok oğlum.
Şurada değil mi ha? Bakalım.
Aa burada burada.
Aç aç. Oo maşallah.
Ulan harbiden bayağı büyük ha.
Açsana komple aç kanki.
Baba şu balığa bakar mısın?
Oo maşallah. Süper. Kanki elleme elleme, balık kokar ellerin.
Ananı sikeyim. Şeyle çektim ha.
Ha, güzel ya.
Çıkmayla değil mi?
Oo aha. Kaşıkla çekiyor herhalde, bilmiyorum ama.
Çıkmayla oldu.
Aynen, ben o kadar anlamam vallahi balık tutma işini.
Amına koyayım bilseydim oltamı alır gelirdim lan.
Kanki burada balık olur ya. Burada balık bitmez. Arkadaşlar uzun videolar bölümümüzden videoları biliyorsunuz.
Maşallah abi. Geliyor mu yine?
YouTube kanalımızda böyle güzel bir şehirdeyiz arkadaşlar.
Kefal var o zaman.
Samsun'dayız. Ben Çarşambalıyım.
İki tane yakaladın he.
Uzun videolarımızı destekleyen arkadaşlar. Daha profesyonel videolarla geleceğiz. Şimdi tripod alıyorum yakında. Canlı yayınlarımız da güzel gelecek. Kanalımızı geliştiriyoruz arkadaşlar hızlı bir şekilde.
Bir tane yakalamış.
Unutmayın.
Bir tane daha çekiyor herhalde. Üç tane Üç mü?
Mutlaka kanalımızı destekleyen arkadaşlar. Türkiye'nin, Avrupa'nın hızlı bir şekilde çok yüksek potansiyelde ilerleyen bir kanalıyız.
Ben iki gördüm. Üç mü var burada, iki mi var?
Onun için destekleyin arkadaşlar kanalımızı. Bak gene geldi abinin.
Burada üç mü var?
Gene geldi bak bir tane daha. Baba göster balığı ya.
İki gördüm.
Maşallah subhanallah ya.
Ben mi kör gördüm?
Senin şansın var ya. Rast gelsin baba da.
Ben mi?
Mükemmel şansın var. Allah nazardan saklasın.
Bir tane gördüm orada. Bir tane yok mu orada?
Oo.
Ha üç tane.
3 tane var baba.
Üç taneymiş ya.
3. Oy maşallah ya.
Şey bezin altına
Yem ne kullanıyorsun baba ona?
Çıtma çıtma yem yok. Çıtmayla vuruyor.
Çıtma değil mi bu? He, çapara dediğimiz çıtma işte arkadaşlar. Çapari. Çapari dediğimizde yakalıyorlar.
Abi işte duruyor ya. Abi beraber.
Onun için arkadaşlar daha da güzel profesyonel videolarla geleceğiz. Hepinizi seviyorum arkadaşlar.
Ama kendiler
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dostça kalın diyorum. Gene Samsun güzel güneşli bir gününden herkese selamun aleyküm diyorum. Hoşça kalın. Dostça kalın diyorum arkadaşlar. Unutmayın, İsmail Tırık YouTube kanalı bir ayrıcalıktır. Biz de böyle geldik bugün. Daha da güzel videolarla karşınıza çıkacağız arkadaşlar. Hepinize sevgiler arkadaşlar. Aileler neler oluyor, neler gidiyor. Böyle güzel Samsun'umuzun şöyle gösterelim arkadaşlar. O mis Samsun. Güzel Samsun. Ben de çarşambalı olduğum için çarşambadakilere de selamun aleyküm diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Yine güzel bir günden görüşmek üzere arkadaşlar. Desteklemeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum.